Evet, hepinize yeniden merhaba gamerlar. Bugün Obelix adı neydi lan bunun? Evet, bugün sizlerle iki boyutlu bir oyun oynayacağım. Boyutu küçüktü ve galiba kısa bir oyun. Oynayayım dedim ve güzel bir fotoğraf karşıladı beni.
Uyan çocuğum. Bir acı bizi rahatsız ediyor.
Wow! Bundan telif yer miyim acaba? Bu ne biçim kontrol ayrıca la? Ben bunları niye öldürüyorum? Wow. Hareketli müzikten böyle sakin bir müziğe geçtik. Ve zincir çok iyi. Ama amacımızı anlamadım.
Şimdi dinlen. Gücüne ihtiyacın olacak.
Dinleneceğim ve yorulmadım var ama sarı olanı tıklamak her zaman çok iyidir. Wow. Ben niye bunları öldürüyorum lan? Yalnız oyunun müzikleri çok güzel. Ama böyle ses dizaynı mı olur lan?
Dinlen. Burası şimdi güvenli. On binlerce şafak için dinlen.
Bu yer neresi?
Boşlukların arasında bir boşluk. Zamanların arasında bir zaman.
Neden?
Yuh.
Evet. Düştük yine yollara. Bu arada ben bunu dublajladım büyük ihtimalle. Garip la. Amacımızı anlamadım. Amacımızı anlamadım.
Yorgun büyümüşsün. Hissedebiliyorum. Uyan.
Ne kadar uzun süredir uyuyordum?
Çok uzun.
Neredeyim lan ben? Öleceğim lan. Bir canım kaldı.
Bana geri dön.
Ciddi misin ya?
Ölüm yeni bir başlangıçtır.
En son burada kalmıştım galiba. Böyle katliam yaparım lan.
Artık hepsi kayıp. Yalnızız.
Peki sen kimsin?
Ben senim.
Ki ben kimim?
Bu odaya zincirlenmiş kişi.
Neredeyim lan ben? Ciddi misin ya? Geri döndüm.
Triple kill!
Wow. Ah! Tekrar buradayım.
Double kill!
Son bir canlı bu üçünü alabilir miyim? Tabii ki hayır. Sonunda.
Belki şimdi dinlenebiliriz. Huzur hepimiz için geliyor.
Hadi canım. Lan. Böyle final mi olur? Ya bir paradoks muydu bu? Hiçbir şey anlamadım. Ama güzel bir oyundu. Ya kısa bir oyundu. Garip bir oyundu. Müzikleri harika bir oyundu. Ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun gamerlar. Görüşürüz.